Öz Sağlık İş Sendikası Karabük Şube Başkanlığı tarafından Birlik Beraberlik Yemeği düzenlendi. Düzenlenen organizasyona Öz Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Devlet Sert katıldı. Öz Sağlık İş Sendikası Karabük Şube Başkanlığı tarafından düzenlenen Birlik Beraberlik Yemeği'ne Öz Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Devlet Sert, Özçelik İş Sendikası Şube Başkanı Ulvi Üngören, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Galip Sökmen, Özçelik İş Sendikası Karabük Şube Başkanı Damla Ekemen, sendika yöneticileri ve üyeleri katıldı.
Federasyonumuzla, sendikamızla, işçimizle, üyemizle, kardeş sendikalarımızla gerçekten büyük bir aileyiz.
Bu pandemi süreci gösterdi ki hem sağlık çalışanları hem sosyal hizmet çalışanları gerçekten bu sürecin fedakarlarıydı.
E, bu pandemi sürecince e, ne cefalarla, ne zorluklarla çalıştığını Karabük'te yaşayan biri olarak biliyorum. Karabük Hak İş İl Başkanı olarak bu arkadaşlarımıza destek için elimizden gelen her şeyi yapar. Herkese selamlar, saygılar sunarım.
Toplu sözleşme süreçlerine girdik. Hatırlayın arkadaşlar. Bakın kadro konusunda da yine Hak İş'in sahada vermiş olduğu mücadelelerde daha önce asıl işi yapan, yardımcı işi yapan anlayışla, değil mi, kamuoyunda böyle bir söylentiler vardı. Ya bu insanların hepsine kadro vereceksiniz ya da bunun asılı yardımcısı olmaz ve Allah'a şükür bugün kamuda herkes kadroya sahip oldu. Bu kolay bir süreç değil. Bu kadro konusunda iradesini ortaya koyan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a huzurlarınızda da ayrıca teşekkür ediyorum. Bu devletimiz güçlü bir devlet. Bir milyona yakın çalışanına kadro veren devletimiz yetmiş seksen bin kişiye de kapsam dışı kalanlara da kadro verecek. Hak İş olarak, Öz Sağlık Sendikası olarak ve bağlı sendikalar olarak bunun mücadelesini de veriyoruz. Vermeye devam edeceğiz. Biz iki bin on dört tarihinde Ankara Bilkent Otel'de bir start verdik. Seni sendika korur, hakkın bize emanet diyerek Türkiye'nin seksen bir vilayetinden yaklaşık altı bin kişiyi Ankara'ya davet ederek ilk örgütlenme mücadelesini orada verdik. altı bin beş yüz elli iki sayılı yasayla birlikte özellikle toplu sözleşme yapma imkanı getirildi. Kurumlarımız gerçekten elemana ihtiyacı var. Bu pandemi süreci içerisinde müdür beyin de ifade ettiği gibi mücadelenin en safında yer alan sağlık ve sosyal hizmet çalışanları olarak çok yıprandık.
Karabük İl Başkanlığımız e, sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarına yönelik birlik beraberlik içerisinde bir yemekli toplantı organize ettiler. Aslında bunu niye yaptılar? E, bu pandemi süreci içerisinde hem sağlıkta hem aile sosyalde e, gerçekten canla başla can siperhane çalışan üyelerimizin e, bir nebze olsun onlara moral motive etme ve psikolojik destek mahiyetinde böyle bir programı gerçekleştirdiler. Genel merkez olarak biz de kendi ekibimizle birlikte bu arkadaşlarımızla beraber olalım dedik ve onlara destek verelim dedik. İnşallah bu süreçte bütün bu çalışmalarda Türkiye'de olduğu gibi Karabük'ten bir ilkleri başlatarak diğer illere de sirayet etmesini sağlayacağız. Hatta Aile Bakanlığımız ve Sağlık Bakanlığımız bünyesinde çalışanlarımıza yönelik psikolojik eğitim adı altında yine bir çalışma yapmayı planlıyoruz. Tabii bizim Karabük'te şu anda üye sayımız, üye profilimiz dokuz yüz civarında. İnşallah ilerleyen zamanlarda bunu da aşarak burada farklı etkinlikler düzenleyerek bir aile ortamını oluşturmaya çalışıyoruz.